Peki, üçüncü madde, kadına şiddet. Sıkıntılı bir konu, çok gündemli bir konu. Ee, bir tane haber çıkınca bütün haberler çıkmaya başladı. Nedense böyle olur Türkiye'de. Yazılmazsa kimse yazmaz. Yazınca da her şey bir anda orada da şiddet, burada da şiddet ortaya çıkıyor. Ee, bugünlerde çok konuşuluyor. Konuşulması da lazım. Uzun süre konuşulması lazım. Hep konuşulması lazım bu konunun. Kadına şiddeti engellemek için sizce ne yapılabilir? Bizim maddelerimiz şöyle. Çok ciddi cezalar uygulanmalı. Yani cezanın artık dibine vurmalı gerçekten de. B. Kadına şiddeti bırakan erkeklere zam yapılacağı duyurulmalı. C. Engellenemez ne yaparsanız yapın. D. Korktuğunu belli etmezsen bir şey olmaz. Evet.
Güzelmiş.
Vur abi.
Korktuğunu belli etmeyeceksin. O ondan tırsar belki yani. Korkmuyorsun diye. Ne diyorsun abi bu konuda? Söylenecek şeyler belli gerçi ama.
Yani madde olarak tabii ilki yani bana biraz e, yatkın. Hani cezaların e, daha keskin ve daha ağır olması bu mutlaka gerektiren bir şey. Kuralların, yasaların daha e, sert uygulanması gerekiyor. Ama bu şiddet tabii alışkanlık olmaması lazım. Şimdi şiddet bütün herkeste var. İnsanlar arasında, insanoğlu var olalı beri, dünya kurulalı, kurulalı beri şiddet, savaş bunlar var. Aileler içinde, kadın, e, bayan arasında.
Hocam mutlaka var da dünya var olalı bilmem kaçıncı yüzyıldayız artık yani.
İşte bu alışkanlık ve hastalık derecesine gelmemesi lazım. Yoksa her evin içinde bir kavga olur, bir itişme, bir kakışma, bir tokat. Yani bunları
Şu anki durumumuza baksana. Ben bir talk showcu olarak bunu gündem maddesi seçiyorum. Bununla ilgili oylama yapıyoruz. Buna zaman harcayıp konuşuyoruz. Aslında bu konuyla ilgili bir ülkede konuşulması bile, yani hala bunu konuşuyor olmak bile ayıp bir şey. Yani dışarıdan birisi gerçi her ülkede var ama yani konuş, konuyu açmak da bir garip bir durum yani.
tabii.
Ivana hiç şiddet gördün mü?
Ee, gördüm ve e, çok çok karşı da bu, bu konudayım. Çok ciddi bir konu ve e, o konu yani tabii açması gerekiyor bu konu. Zaten bazen kadınlara bunu da yaşıyorlar ve saklıyorlar, söylemiyorlar. Kimse söylememe e, yerini yok.
E söylemiyor. Ne nasıl söyleyecek?
E, korkuyor.
Anneye babaya gidiyor. Dön evine diyorlar. Dışarı çıksa parası yok.
Evet.
Bilmem ne yok.
Çok ciddi bir konu ve e, kesinlikle kesinlikle bu e, e, kadınların da ihtiyacın olmanın bir, bir yerler, e, bir şeyler olması gerekiyor.
Yani peki sen, sen şiddet gördüğünde ne yaptın? Evde mi oturdun yoksa e, ayrıldın mı, çıktın mı, tepkin ne oldu?
E, ben benim aile arası da gördüm ve e, anne ve babanın arasında gördüm ve yani çok şey e, o konuda hiç girmek istemedim.
Geçer diye mi bekledin? Aile arasında gördün. Ha öyle.
Bir kere oldu yani ben zaten onu da unutmayacağım ve e, bu konuda çok hassasım ve hep kadınların böyle bir şey yaşarsa kesinlikle bir yardım olması gerekiyordu.
Yardım olması gerekiyor.
E, kesinlikle.
Baba?
Korkmasınlar yani.
Ben şeyi anlamıyorum. Mesela bu konuyu senin programında da konuşuyor olmamızın sebebi Fatih Altaylı. Ama Fatih Altaylı linç edilmeye çalışılıyor. Ben o konuyu anlamıyorum.
Yani e, o öbür tarafını düşünmüyorum. Bir de sen de çok iyi tanıyorsun ki benim hayatımda tanıdığım karısına en çok değer veren ve seven adamlardan biridir de yani.
Valla Fatih Altaylı benim bugün burada olma sebeplerimden bir tanesidir.
Evet.
Gazetede yazdığı, gazetedeki fotoğrafı görenler var mı bilmiyorum. Geçen Genç Bakış'ta da uzun uzun konuşuldu. Ee, gazetedeki resim medya etiği açısından ya da başka açılardan oturulup tartışabilecek bir konudur tabii ki.
Onu biz bilemeyiz, evet.
Ee, ama hani ne oldu? İşte en azından bugün konuşulur hale geldi bu konu. Daha şiddetli şekilde konuşulur hale geldi. Bakalım şıklardan ne sonuç çıkıyor? Arkadaşlar ne demiş? Kadına şiddeti engellemek için sizce ne yapılabilir? Cevaplar? Evet, buna cevap vermemişler. Bizim arkadaşlarımız geçmiş.
Vermemişler.
Çok, evet, çok ciddi cezalar uygulanmalı. Aslında şuradan bir dalsam aranıza e, ne cezalar uygulanmalı diye kim bilir neler çıkar. Yani. Çok enteresan bir fikir olan var mı? Ne ceza verilmeli? İdam. <laughs> Ayarsızlar. Ayar da kaçmış.
Üç tane iri bir kadını da.
Arada bir şeyler duyuyorum, hiç duymamış olayım. Duyuyorum onları, ekrandakilere tahmin etmişlerdir.
Evet, tekvandocu kadın gönderseler ya ne güzel değil mi?
Evet.
Ağzını burnunu dağıtsa.
Ağzını bulun.
Ha.
Milli takımın başarısı son konumuz. Milli takım başarılı mı? Evet diyenler el kaldırsın.
<laughs> Kimse yok.
Bir kişi kaldırdı, iki kişi oldu. Milli takımın başarılı olması için ne yapılmalıdır? A. Hiddink gitmelidir. B. Hiddink kalmalıdır. C. Yerli teknik direktör olmalı. D. Kadına şiddet engellenirse milli takım başarılı olur.
Güzel yazmış.
Evet. Bakıyoruz. Abi izliyor musun milli takımı?
İzlemez miyim?
Ne diyorsun?
Yani son maçta böyle çok ümitli değildim açıkçası ama bunun antrenörle bir alakası olduğunu zannetmiyorum. Bugün dünyanın en iyi antrenörü gelsin, bu takımdan daha fazlasını yapacağını düşünmüyorum. Yani bizde sanki oyuncu eksikliği var. O Avrupa'daki oyuncuları göremiyorum. Mesela bizim e, birinci lig maç şey takımlarına baktığın zaman bir Fenerbahçe, bir Galatasaray'a. Hani orada da yabancılar sanki götürüyor o takımları başarıya taşıyor, şampiyonluklara taşıyor. Ama biz kendi içimizde, kendi ülkemizde artık böyle bir kısıtlandık veya e, kısırlandık.
Ya bizde bir dönem oluyor.
Fut- iyi futbolcular yetiştiremiyoruz.
Bizde bir dönem oluyor. Avrupa Şampiyonası'nda finale kadar çıkabilecek duruma kadar geliyorsun. Bir sene sonra, neyse kaç sene sonra Avrupa Şampiyonası'na katılamıyorsun. Bir gün geliyor Dünya Şampiyonası'nda final oyun, Dünya Kupası'nda final oynayacak duruma geliyorsun. Bir sonraki Dünya Kupası'na katılamıyorsun. Ben bu denge işini anlayamıyorum. Yani Dünya Şampiyonası'nda oynayan bir takım en Kötü ihtimalle bir sene sonra yeniden dünya şampiyonasına gider. Oralarda hani bir şey yapamaz. Gidememek nasıl bir şey? Yani oynamışsın, oraya kadar gelmişsin.
İstikrar işte.
Yani oralar çok acayip geliyor bana. Bir buradayız, bir buradayız. Yani günlük hayatımız da bizim böyle.
Aslında denge bu yani.
Ya buradayız ya buradayız. Şunun arasında ha, bizim dengemiz.
Türk dengesi. Türk dengesi. Evet. Tabii bizim.
Heyecanlı yaşamayı seviyoruz. Heyecan da veriyor. Ne diyorsun? Milli takımla ilgili bir şey söylemek ister misin? Yani konuya vakıf.
Yani ben zaten e, biliyorsunuz e, e, şey e, bizim e, şeyin benim tarafta geldiğim tarafta Sırbistan'da da e, şeyinde futbol, tenis e, çok e, izleniyor ve iyi sporcular burada da zaten varmışlar Fenerbahçe'de, şeyde Galatasaray'da şeyinde.
Evet, iyi sporcular çıkıyor.
Takip ediyorum ve tabii ki e, bir tim olarak yabancı da e, şeyde karışması gerekiyor. Zaten bazen şansa bağlı yani her zaman en iyi ol, olma, olmuyorsun. Ne kadar iyi.
Ama her zaman en iyi olmayalım. Şansa da bağlı olsun da takım da sahaya çıkınca az çok ne yapacağını da bilelim.
Ama Türk takım
Yani biz de sürprizle karşılaşmayalım yani. Her seferinde yeni bir sürpriz, yeni bir heyecan.
evet.
Ne diyorsun? Son.
Ben Rıdvan Dilmen'le Mustafa Denizli'nin orada oturuyor olmasını senin muhasebede çalışıyor olmana benzetiyorum yani. Kanal D'de.
Aa, güzelmiş.
Evet. O yüzden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.